Türkiye'de bir kas hastalığı olarak bilinen ve tıp dilinde S M A diye tanımlanan ve ayrıca kendi içinde de farklı türevleri bulunan ciddi bir sağlık sorununun pençesindeki çocuk sayısı tahmin edilenden daha fazla görünüyor. Çocukları küçük yaşta yatağa bağlayan ve yaşama dair hareketlerini büyük ölçüde kısıtlayan bu hastalık için gen tedavisi gerekiyor. İşte bunlardan birisi de Eskişehirli üç buçuk yaşındaki Toprak Yavaş. Türkiye'de açılan kampanyada toplumun duyarlılığına seslenen minik Toprak, emsalleri gibi ayağa kalkmanın, yürüyebilmenin ve bir parça da olsa oynayabilmenin hayalini yaşadığını söyleyip duruyor. Zolgensma diye bilinen ve dünyada kullanımına çok büyük ölçüde izin verilen güçlü bir iğne tedavisi için iki milyon euroya gereksinim olduğunu belirten mağdur aile ise maddi çıkmazları yüzünden hayırseverlerin nerede olursa olsun desteğini rica ediyor. Anne Zehra, baba Reyhan Toprak, oğlumuzun bir parça da olsa hayata tutunabilmesi için Amerika menşeili bir aşıya ihtiyacımız var. Yavrumuzun her geçen gün gözümüz önünde erimesi yüreğimizi gerçekten dağılıyor. Kas kaybını biz de her gün bir şekilde birebir yaşayıp gidiyoruz. S M A iki tipi olan bu hastalık oğlumuzda hızla ilerliyor. Oğlumuz başka çocukları emsallerini oynar görürken onların yanına gitmek istiyor. Ancak bu mümkün değil. Bu hem onu hem bizi ruhsal açıdan inanılmaz biçimde hemen her gün yaralıyor diyor. Bu arada Almanya'nın Hessen eyaletinin Rodgau kentinde yaşayan Yasemin Sevin adlı Türkiye kökenli bir İngilizce öğretmeni Toprak Yavaş için Almanya'da seferberlik başlatan ilk yardımsever ve ilk gönüllü anne oldu. Yasemin Sevin, Almanya'daki yardımseverlere de seslenerek Toprak Yavaş'ın hiç olmasa hayata bir ölçüde tutunabilmesi için toplumsal duyarlılığın yaşamsal boyutta önem taşıdığını belirtiyor. Gönüllü anne yardımsever Yasemin Sevin'in yanı sıra Toprak Yavaş için Türkiye'de geçtiğimiz aylarda açılan kampanyaya destek veren çok sayıda hayırsever abi, abla, anne, baba da yardım çağrılarını buradan bir kez de şöyle dillendiriyor.
Mehmet Canbolat, Toplum yirmi dört T V, Frankfurt.
Toprağın durumu Eskişehir'de yaşayan kuzenim vasıtasıyla bana ulaştı. Kendisi de benim gibi İngilizce öğretmeni Dilar Arıkan Şentürk vasıtasıyla bana ulaştı. Ve bu yardım çağrısına iki çocuk annesi olarak tabii ki kayıtsız kalamazdım. O hissiyatla hemen tüm gücümle yanlarında olduğumu, gönüllü anne olarak buradan kampanyayı destekleyeceğimi hem kuzenime hem Toprak'ın anne babasına hem de Eskişehir'deki diğer gönüllü destekçilere ilettim. Çünkü inanıyorum ki bir çocuğa sağlığına kavuşması yolunda umut olmak kadar, onu desteklemek kadar kutsal bir şey olamaz. Dolayısıyla Frankfurt'taki ilk gönüllü annesi olarak ben buradan kampanya destekçisi olarak çalışmalara başladım. Yine Frankfurt'ta Eskişehirliler Derneği'nin sosyal yardım faaliyetlerinde çok sık yer alan bu derneğimizin de e, iletişim halinde kalarak bu derneğimizle onların da desteğiyle birçok e, şey yaparak bu kampanyayı ilerleteceğimizi umuyorum. Kamuoyundan çağrım, herkesten, bütün vicdan sahibi, hayırsever insanlardan çağrım, toprağın sağlığına kavuşması yönünde yürüttüğümüz bu kampanyada, bu çabamızda, bağışlarınızla hepiniz birer belki gönüllü anne, gönüllü baba, abi, abla olarak bizleri desteklemeniz ve ona bir umut ışığı olabilmenizdir. Toprak bu arada bu çocuklar, bu çocukların durumunda kilo alma problemi gibi bir sorun var. Dolayısıyla bizim bu kampanyayı yürütmek için zamanımız her geçen gün giderek azalmakta ve çok hızlı bir şekilde yürümesi gerekiyor bu kampanyanın. O yüzden bir duyarlılıkla sizlere yeniden sesleniyorum. Lütfen bu çabamızda bağışlarınızla yanımızda, yanımızda yer alın. Ve e, bu arada belirtmek istiyorum, Toprak yirmi yedi Temmuz doğumlu. Dolayısıyla belki de bu kampanya çok güzel bir şekilde sonuçlanarak ona bir doğum günü hediyesi, bir umut ışığı, geleceğine, sağlığına kavuşmasında bir can suyu olacaktır belki de. O yüzden şimdiden bağışlarınız için sizlere teşekkür ediyorum.
Ben Toprak'ın gönüllü annesi Sinem.
Ben Toprak'ın gönüllü abisiyim.
Ben Toprak'ın gönüllü annesi Sezgin.
Ben Toprak'ın gönüllü annesi Aysun.
Ben Zehra. Toprak'ın gönüllü annesiyim.
Biz Toprak'ın gönüllü ablalarıyız.
Ben Toprak'ın gönüllü annesi Aslı.
Ben Toprak'ın gönüllü ablası Öykü.
Ben Toprak'ın gönüllü ablası Büşra.
Ben Gökçe. Toprak oğlumun gönüllü annesiyim.
Ben Gamze. Toprak'ın gönüllü ablası oldum.
Ben Toprak'ın gönüllü annesi Melike.
Siz de toprağımıza destek verip sesini duyurmak için toprağın gönüllü annesi, babası, abisi, ablası olmak ister misiniz? Teşekkür ederim.
Fakat tedavisi olmayan bir hastalık değil artık. Dünyada tek de olsa bir tedavisi var.
Kampanya başladı.
Merhaba, e, oğlumuz S M A tip iki hastası. E, biz hastalığını on dokuzuncu ayındayken öğrenmiştik. E, o zamana kadar hiç e, emeklemedi ve yürümedi. Şu anda kırk yedi aylık oğlumuz. E, ilk öğrendiğimizde şu anda dünyada tek tedavisi olan Zolgensma ilacı daha piyasaya çıkmamıştı. E, yani S M A genetik bir hastalık, genetik bir kas hastalığı. Fakat e, tedavisi olmayan bir hastalık değil artık. E, dünyada tek de olsa bir tedavisi var. Bu iki milyon eurolar gibi bir rakamla teşekkür, e, tekabül etse e, bir tedavisi var sonuçta. Biz de bu tedavisini yaptırabilmek için e, kampanya başlattık. Kampanyamız valilik izinlidir. E, yani resmi bir kampanyadır. Toprak destekleriniz sayesinde inşallah ilacına kavuşacak. E, herkesin küçük büyük demeden desteğine ihtiyacı var. Şimdiden teşekkür ederim.
Merhaba, ben Toprak. Merhaba, ben Zehra. Toprak'ın annesiyim. Tüm gönüllü annelerimize Toprak'a ve bize desteğinden dolayı teşekkür ederim.